Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Deneme sürümlü. Arkadaşlar. Arkadaşlar deneme sürümlü Minecraft biraz. Minecraft arkadaşlar niyeyse biraz geç açılıyor. Ben de onu bilmiyorum. Yorumları yazarsanız sevinirim. Profilimizi hemen seçelim şuradan. Ay atma atma. Tamamdır. Steve olmak istiyorum ben. Kız çünkü bu. Arkadaşlar. Niye Steve olamıyoruz biz arkadaşlar? Steve. Arkadaşlar. Biz Steve olmak istiyorum ben. Altımız Steve. Arkadaşlar Steve yok mu Steve? Arkadaşlar neyse zaten fark etmiyor da. Altı. Heh tamam. Arkadaş ekle. Arkadaş ekle. Alamayız. Arkadaşlar biz hiç para harcamıyoruz. Çünkü babam izin vermiyor. Yeni. Dur bekle. Ayarlar gelecek şimdi arkadaşlar. Heh. Hayatta kalma evet. Normal. Çok kolay ala. Arkadaşlar ben Minecraft çok oynayamadığım için çok kolay alıyorum hep. Dünya tercihleri başlangıç haritası. Tamamdır. Aç. Heh, tamam. Bonus sandı. Hop. Tamam neyse. Sonsuz. Düz. Evet. Düz. Geri git. Arkadaşlar nereye basacağız yalnız? Düz. Ya ne oluyor? Düz. Devam et işte. Tamam neyse. Simülasyon uzaklığı öbek. Bunlarda hiç oynamayacağım. Dünya seçenekleri. Neyse arkadaşlar yani. Hef ne parol varmış arkadaşlar Minecraft ya. Ben niye Minecraft diyorum ki? Minecraft. Çık çık. Tamam. Devam. Arkadaşlar evet başlıyoruz. Minecraft ya bak alışkanlık oldu Minecraft diye diye. Minecraft biraz geç açılıyor. Çünkü Minecraft çok kişi oynadığı için. Güncelleme gelmiş olabilir. Ben uzun zamandır oynamadığım için Minecraft'ı. Güncelleme gelmiş olabilir arkadaşlar. Ah. Hayır.
E, bu bu nasıl iş yani? Çev, çevreye bak için. Ay dur, orada bir şey yazıyordu. Şöyle miydi? Dur heh. Tamam, biliyoruz hareket tuşları. Ben şöyle bir odun toplamak istiyorum. Beyaz odun olsun. Arkadaşlar ben Minecraft'ı biliyoruz evladım. Yani uzlaştırma da bize. Arkadaşlar ben Minecraft'ı biliyorum. Bilmiyorum sakın sanmayın. Ben Minecraft'ta biraz proyum yani. Derin sürücü ama değil. G mod yok. Var ama paralı. Paralı. Arkadaşlar ağaçlarda elma düşürebiliriz yalnız. <laughs> Beleşten elma buluruz o zaman arkadaşlar. Şuradan beyaz odun yok mu beyaz? Şunları ben bir çevireyim arkadaşlar. Ben direkt bir. Ha, tamam, bir crafting yapalım arkadaşlar. Şöyle bir crafting yaptık mı arkadaşlar? Tamam arkadaşlar. Şimdi stick yapalım bir. Sonra crafting arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Tıklıyoruz. Biz, biz şimdi balta yapalım arkadaşlar. Balta. Şöyle şöyle tamamdır. Arkadaşlar evet yaptık baltamızı. Arkadaşlar evet güzel oluyor yalnız. Gelişiyoruz yavaş yavaş farkındaysanız. Ya tamam Allah için tamam mı? O şurada bir inek var. İneği hemen şurada keseyim. Arkadaşlar biz ev yapıp gelişeceğiz. Bu seri seri de yapabiliriz yalnız arkadaşlar. İstiyorsanız tabii ki de. Siz, sizin istemenize bağlı ben. O nasıl bir laftı? Heh, tamam, deri de çıktı. Arkadaşlar deri set yapabiliriz deri çıkarsa ineklerden. Yani set yaparsak güzel olur. Tüm full set. Şimdi şimdi evi acaba normal odundan mı yapsaydım diye düşünüyorum ya. Ağaç yok ki beyaz ağaç. Her zaman vardı ben oynadığımda, eskiden oynuyordum ben bu oyunu arkadaşlar. O yüzden vardı. Şunları evin bahçesine dikeriz, alayım iki çiçek. Şuradan. Hiç koyun yok mu? Savaşacağız mı? Ne şuradaki inekleri seçeyim arkadaşlar. Seçeyim de ya keseyim. Ee, neredesin? Şurada seni öyle bundan da deri çıktı arkadaşlar, çok iyiyiz. İyileşiyoruz. Gel inek. O inek sen.
Şöyle. Oha. Hepsinden çıkıyor arkadaşlar. Bu ne şans yani. Böyle yorumlara yazmayı unutmayın. Bir kask yapabiliriz. Hayır, crafting'i bize almadık. Arkadaşlar bu oyunda en önemli şey odun arkadaşlar. Bir de gelişmek. Haberiniz olsun. Ya tamam ya, biliyorum. Deli etti ben oyun arkadaşlar. Şey oyunu bilmiyoruz. Ne? E buna yaparsam bir kez. Şunu yapayım daha iyi benim için. Arkadaşlar bir kaskımız oldu. Kaskımızı takayım hemen şuradan. Evet, geliştik işte bir tık. Arkadaşlar işte bunu anlatmaya çalışıyorum. Gelişe gelişe büyü- büyüyoruz. Ya ben niye konuşamıyorum arkadaşlar ya? Aa, bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Birdenbire oldu. Fark etmez bizim için. Beyaz olsun. Fark etmez ama onları stick yapmak için kullanırız. Meşale yapmak için, eşya yapmak için arkadaşlar. Yeter ki bize odun lazım. Aa, stick de düşmüş. Çıkmış. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Baltamın canı çok az. Arkadaşlar yavaştan bir madene girelim mi bu seri? Arkadaşlar bence girelim yani. Ben öyle girmeyi severim birdenbire arkadaşlar. Şuradan şöyle bir stick çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Yes, çıktı. Güzel. Hatta bir stickten fazla çıktı. Arkadaşlar ben güzele bir ev yapayım. Güzele bir ev yapayım da. Ya ben delireceğim. Niye konuşamıyorum arkadaşlar ya? Ay şurada bir maden geçidi gibi. Ay domuz yemeyeceğim. Domuz haram Minecraft'ta. Ya ben niye Minecraft diyorum? Arkadaşlar siz de alışkanlık oldum, yorumlara yazarsınız, çok sevinirim ya. Oradaki bal kabaklarından size bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir sürpriz olacak. Arkadaşlar evimizi bütün seriyi tamamlayalım. Ben çünkü toprakta ev yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim yani, nasıl desem. Toprakta evi sevmiyorum işte, dandik dandik şey. Aynı şey gibi Brawl Stars çekiyoruz arada bir Brawl. Brawl Stars'a Brawl, Brawl One diyeceğim artık. Brawl Man. Arkadaşlar nasıl isim Brawl Man? Şu oyunda ya ne yaptım ben? Koy şunları. Altı odunumuz kaldı.
Şaka şaka. Şöyle ufaktan biraz gelişiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, odun kalmadı. Arkadaşlar bu kadar büyüklük yeter diye düşünüyorum ben de. Bence yetmeyecek de. Şöyle, şöyle kapatalım arkadaşlar. Dur o zaman biz şöyle yapalım. Şöyle zıplıyoruz arkadaşlar. Evet, güzel. Aa, normal bilmiyordum arkadaşlar. Mavi slime'dan öğrendim herhalde. Niye tıklayamıyoruz? He. Tıklasana. Deneme sürümü mü doldu yoksa? Şöyle arkadaşlar. Güzelce gelişiyoruz yani. Ne desem. Aa, nereye koyuyorum ben odunu? Düşüne. Oraya düşsen inek çok iyi olurdu da. Düşmedin. Oo, ne güzel zirvedeyim. Orada bir madenci sizi gördüm. Bak, bakın tam şurada. Görüyor musunuz? Bakın çubukla gösteriyorum şurada. Neyse yani saçmalamayalım. Ben şimdi küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. İleriki bölümlerde gelişeceğiz. Çünkü kürek yapsam mı diye düşündüm de üşendim ya. Bir yeri parka yapacağım. Arkadaşlar yedi şeyden yapsak diye mi düşünüyorum? Onun adı neydi? Ay unuttum bakın. Taştan. Öyle yapmayı düşünüyorum evi. Ama mide bulandırır yani, bozar. Arkadaşlar. O yüzden yapmayacağım. Ben Minecraft'ta bildiğim gibi çok pro olmasam da yeterli kadar pro olmaya çalışıyorum. Zaten pro olmak oyunlarda önemli değil arkadaşlar. Oyunlarda çok önemli değil telefondan. O yüzden. Arkadaşlar ben siz zevk alın diye video çekiyorum yani. Arkadaşlar dediğim gibi. Öyle. Ya şu odun, odunlar ba, ba, ıı, ıı, odunlar koyamıyorum ya, ona çok sinir oluyorum arkadaşlar. otuz dört tane odunumuz kaldı elimizde. Hayır. Ah be. Odun gidecek boşa boşuna bir sürü. Şimdi eşit mi? Evet eşit, tamamdır. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ee, ya ben kürek yapacağım bir şuradan ya. Çok üşendim.
Ben bir kürek yapalım. Heh, güzel. Hemen şöyle hızlı hızlı kazalım ya. Bu işte ya bu. Arkadaşlar akşam oluyor. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar akşam oluyor. Like'ını atmadıysan like'ını at. Like'ını atmadıysan at çabuk like'ını. Yoksa what? Neyse. Arkadaşlar çabuk bir şey diyeceğim size. Ölüyoruz. Ölmüyoruz hatta daha. Arkadaşlar. Hey, nereye koyuyorum? Ya kur şunu ya. Şimdi gelişemeyince sinirleneceğim. Ölüyoruz. Öleceğiz. Kapı yap. Kapı kapı kapı. Çabuk. Arkadaşlar like'ını atmadıysan like'ını at. Bu video yüz like gelirse yazı yanıma alıp Zula video çekeceğim. Zula videosu. Çabuk koy kapıyı. Oh, içim rahat. Ha, benim odunum kalmadı mı? Evet tamam var. Şuraları dönüştürelim bir oduna. He, tamam. Arkadaşlar tamamdır. Heh, hıhladı bir karakter. Şöyle ben bir şey yapmayı deneyeceğim. O neredeydi odunumuz? Benim odunum mu? Yok. Tamam şundan yapacağım ben. Aynı şeyden yeter herhalde bana. Yeter diye düşünüyorum yani. Arkadaşlar şimdi evimiz böyle kalsın. İlerlerki bölümlerde geliştiririz evimizi. De. Yaratık spawn olmasın iyi benim için. Ne